Arkadaşlar merhaba. Lada Samara ile yoldayız. Şimdi Lada Samara ne kadar yakıyor videosu çekeceğim. Birkaç kişi inanmamış. Vallahi ben bir şey yapmadım arkadaşlar. Dün aynı aldığım pompadan tekrar alacağım. Şöyle dünden beri, dün aldım. Dünden beri bayağı gezdim. Kurtboğazı'na falan gittim. Bu şeyde kazanı geçince. İşte şimdi de yoldayım. 242 kilometre yapmışım toplamda. Bu hızlarda kullandım, yani sıkıştırmadım arabayı. Şöyle 242. Dün aldığım pompadan tekrar gaz alacağım şimdi. Onu şey yapıyorum. Çok yakmıyor. Emin olun çok yakmıyor arkadaşlar. Sevdim. Lada'yı yakıt konusunda sevdim diyebilirim. Bakalım şimdi ne kadar alacak. Tahminim bir 300-350 liralık alacak diye düşünüyorum ama karşıma ne çıkar bilemem. Pompa tırr ediyor yani, böyle tır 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 ediyor. O bile atana kadar bekleyeceğim yani. Onu eder etmez çektirmeyeceğim pompayı şimdi. O da bitsin. İyice araba şey olsun. Pompa arabayı doldursun depoyu. Kaç liralık alırsa alsın, önemli değil. Arabanın yakıtını ölçtük ya. Gerçi şuna çok güven olmaz da burada 4 diş yanıyor daha. Şuraya çok güven olmaz. 4 diş yanıyor. Ama göreceğiz şimdi ya. Gidelim. Keşke dün alırken de çekseydim kilometreyi sıfırlarken falan. Aklıma gelmedi. Gelseydi yapardım. Onu da yaparız ya bir ara. Şimdi arabayı şeye bırakacağım. Ustaya bırakacağım birazdan. Neden? Şu el freni lambası yanıp sönüyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Fren lambası diyeyim ben size. Bu ya yağ yokken ya balata bitikken ya da bunun fişi var. Balata fişi diyorlar. O çıkıkken yanar. <coughs> Muhtemelen balata bitti çünkü frene bastığımda arka taraftan sürtme sesi geliyor. Ustaya bırakayım, onu da değiştirsin. Gidelim bakalım ne kadar şey yapacak. Lada'yı sevdim ben ya. Dünyayı geziyorsun, yakmıyor anasını satayım.
Kaç oldu? 246 oldu. Dün keşke alırken de çekseydim ya. Allah işte benzinliğe doğru gidiyoruz arkadaşlar. Neyse benzinliğe yaklaşırken geri açayım ben. Kaç oldu şu an? Hız biraz düşsün, tam şeyde duruyor. 248. Bakın. Evet. Benzinliğe yaklaştık. Kaç oldu? 262 kilometre oldu. Şöyle yolu da göstereyim de. 262 kilometre oldu. Bakalım ne kadar alacak. 263 oldu. Şuradan göstereyim. Şimdi zaten benzinlikte göstereceğim ne kadar olduğunu da. 263.7 diyor. 8 diyor. Tam 264'te alırız. Çünkü şuradan dönünce benzinliğe gelmiş bulunuyoruz. Aa, 264 oldu.
Geldik. Şuradan alacağım işte arkadaşlar. Aha benim pompa boş la. Öndeki pompadan aldıydım dün de. Bakalım. Şuraya yanaşalım. Tamamdır. Kapının kulpu bozuldu ya. Attı ya. Tüh.
Açayım. Yok kapat.
Abla kapı kaldı.
Güzel.
<laughs> O bozuk.
Kumanda yukarıda. Gelmiyor mu?
Gelmiyor abla, dur. Onu... Ha.
Ha.
Şimdi gideyim yaptırayım onu ben. <coughs> Doldur abla. Kapının kulpu bozuldu anasını satayım. Bir çektim elimde kaldı. 264 kilometre. Kaç kilometre bakayım? 264 arkadaşlar bakın. Bakalım kaç alacak. Aha. Gitsin gitsin abla, atana kadar gitsin. Dün de böyle oldu. Şöyle çekeyim. Atana kadar gidecek arkadaşlar. Kaç litre aldığını da göstereceğim sonunda. Bakın devam ediyor. Atana kadar görün. Bitti. 313, 314, 315, 316. Ama doldu. Bitti.
Attı arkadaşlar. Gazın litresi 17.29'dan 20.04 litre. 264 kilometrede arkadaşlar bakın. 264 kilometrede 20 litre gaz yakmış bu araba. 300 işte neyse. Kaç litre yaktığını bulalım şimdi 100 kilometrede. Ondan sonra bir de şeye bakalım. Bir dakika bekleteceğim. Şurada ölçüm yapayım. Hesap kitap yapalım. Şurada 2 dakika durayım. Bir hesap yapayım ben, hemen dönüyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle 100 kilometrede 7.6 litre yakıyor Lada Samara. Kuruş hesabına vurursak da gazı 17.25'ten aldığımı farz ederseniz 17.25'ten 1 lira 30 kuruş yakıyor kilometrede gazda. 7.6 litre 100 kilometrede. Bence fena sayılmaz. Yani Tofaş'a göre çok iyi. Tofaş 10 yakıyor. Tofaş'tan çok çok az yakıyor. O konuda Lada Samara bence iyi. Bu arada kapının koltuğu elimde kaldı şu. Açılmıyor. Onu yaptıracağım. Zaten birkaç gündür takılıyordu. Şimdi ustaya gitmişken onu da yaptırayım. Evet, Lada Samara ne kadar yakıyor diye video çekmeye çalıştım arkadaşlar sizler için. Başka videomuzda görüşmek üzere. Lada Samara videoları gelecek. Daha fazla gelecek. Sürekli gelecek. Otomobil videoları hep gelecek. Bu kanalı kaybetmeyeceğim. Gerekli tedbirleri aldım. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka videoda görüşmek üzere. Şu anki aracımız Lada Samara şey. Ha bir de şimdi Dacia var. Dacia da sanayide dün çalışmadı. Onu almaya gideceğim. İnşallah ona da video çekerim birazdan. Sonuç olarak kısa bir Lada Samara ne kadar yakıyor? Lada Samara yakıt tüketim videosu çekmeye çalıştım sizler için. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.